Yine yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir hapishane kaçış oyunuyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar oyunumuza başlamadan önce hızlı bir şekilde aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz ki like'larınız bizim için çok önemli ve bunları yaptıysanız başlayalım. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde girişimi yaptım. Şöyle bakıyorsunuz arkadaşlar suyun kalitesini. Kalite arkadaşlar buradan ta sona kadar aldım. Görüyorsunuz zaten manuel. Normalde kıssak arkadaşlar böyle oluyor. Bakın. İğrenç. Ama ben ne yapıyorum? Cihazım desteklediği için kaliteyi böyle sonuna kadar arttırıyorum. Dur bir dakika, yanlış şey arttırdık lan. Heh, bura mıydı? Evet. Sonuna kadar arttırdım ve arkadaşlar daha eğlenceli. Takipçim de geldi. Çok güzel. O halde başlayalım. Şöyle hızlı bir şekilde girişim yapıyorum. Kardeşim dur. Önce ben geçeceğim. Önce ben... Allah! Kim öldüm lan? Bir dakika geçeceğim arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Evet. Yüzüyorum şu anda. Şurayı açtım. Burada niye su var? Buradan mı geçeceğiz? Yo. Arkadaşlar bu büyük ihtimal bir bak. Bilerek öyle yapmışlar. Evet. Nereye geldik? Ben sanki bunu daha önce mi? Aa! Evet arkadaşlar ben bunu daha önce oynamıştım. Bu arada arkadaşlar orada bir Türkçem bozuldu. Hiç kusura bakmayın. Evet. Bunu daha önce oynadık arkadaşlar. Ben hızlı mı konuşuyorum bu arada? Ben galiba hızlı konuşuyorum. Tane tane şu anda size anlatıyorum. Bunu bir önceki videoda sizlerle beraber oynamıştık. Ama bu neydi? Takım çalışmasıydı. Bu ise normal, sade kendin parkuru geçiyorsun. Evet, bu bizim işimize geldi. Daha eğlenceli, daha kolay. Hem önceki videoda arkadaşlar oyunun e, nerede bittiğini görememiştik. Çünkü bir tane arkadaş oyundan çıktığı için olmadı ama bu sefer oyunun nerede biteceğini görebiliriz. O yüzden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Çok konuştum. Evet, bir like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Evet, takipçim arkamda mı? Değil. Takipçim e, geride kaldı. Hiç sıkıntı yok. Şöyle basıyorum. Evet, nereye attı bizi? Ha, buraları biliyoruz arkadaşlar. Şu abi çok eğlenceli ya. Ne yapacaktık? Şu düğmeye mi basacaktık? Basalım düğmeye. Bastık. Aa, ne oluyor lan? Oha, oha. Oğlum çok korktum. Bir dakika abi, çıldırdım ben. Tam arkamda var ya, öyle bir korktum ki şu an. Yani anlatamam size. Ben sıçradım şu an. Şöyle oldum arkadaşlar yani, öyle söyleyeyim size. Neyse geçtik. Abi ben her şeyi çok fazla uzatıyorum. Ter bastı. Başım ağrıyor. Ter bastı. Ben nasıl korktuysam hiçbir fikrim yok. Buradan mı geçeceğiz? Yok. Buradan geçmek yok. Abi oradan geçmeye çalışıyorum. Tırmanıyor ya. Çok değişik. Evet. Bur Aa, ben burada niye yüzemiyorum? Neyse devam ediyoruz. Şuradan mı geçeceğim? Tamam, hiç sıkıntı yok. Aslı, aslında Türkçem yok benim. Konuşamıyorum arkadaşlar. Türkçem yok. Girişimi yapıyorum. Şöyle atladım bir kez. Evet. Ne oldu? Şimdi neredeyim? Ha, burayı da e, aynen buraya rast gelmiştik arkadaşlar. Burayı da biliyoruz. E, aslında bilmediğimiz kısmı ben çok merak ediyorum. Oraya gidebilirsek çok iyi olur. Gidemesek de yok ya, gideriz. Niye gidemeyelim? <laughs> Öyle şey mi olur? Devam ediyoruz. Nereden geçeceğim peki? Ha, buradan. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Türkçem yok. Türkçem yok benim. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Şuradan da geçiyorum. Buraları da atlatıyorum hızlı bir şekilde. Umarım. Aa, bak şey varmış ya orada, hile. Az oradan zıplasana mesela geçemezdim. Çünkü duvara koymuş oraya. Görünmez bir duvar. Evet. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Size de kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar like'larınız bizim için çok önemli. Devam ediyoruz. Allah Allah, ne oluyor? Abi ne oldu lan az önce orada? Bilmiyorum. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi ne var burada? Abi buraları hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Galiba biz o yandığımız, daha doğrusu e, videoyu bitirdiğimiz yerden geldik büyük ihtimal. Daha doğrusu oraya geçtik. Türkçem yok benim yine. Bazı kelimeleri yutuyorum.
Evet, önümde bir tane şahıs var. Gördüm onu. Dur, takipçilerim mi yazıyor? Yok, takipçilerim yazmıyor. Evet, şuraya geçeceğiz biliyorum. Sesi duydunuz mu? Şimdi böyle basıyorsun arkadaşlar, tamam mı? Yanına gidiyorsun. Açıyorsun ve böyle dolanıyorsunuz. Çünkü o açılana kadar bayağı bir zaman alıyor. Ve evet, şu anda en iyisini yaptık. Peşimden geliyor mu? Gelmiyor. Gelemezsin ki sen zaten. Evet arkadaşlar, burada hatırlarsanız arkadaşlar bir önceki videoda burada e, ölmüştük. Daha doğrusu oyundan çıkmıştık. Çünkü e, bir tane arkadaş oyundan çıkmıştı. Daha doğrusu aslında ben baktım oyundan da çıkmamıştı. Yani direkt geçmiş. Beni geçmişti arkadaşlar. O yüzden devam ediyoruz. Buralarda böyleymiş demek ki. Evet, merakımızı giderdik arkadaşlar. Buradan ip sandım orayı. Dur, gelemiyorum ha. Geldim geldim. Bak beni de bekliyor ha. Tamam, ben seni sevdim. Seninle beraber güzel bir video çıkaracağız diye umuyorum. Şuraya basıyorum. İçeceğim geldi. Ve uçuyoruz. Uçuyoruz arkadaşlar. Evet, bakın zıplamama gerek yok. Nasıl uçuyorum görüyorsunuz. Allah. Gerek varmış arkadaşlar zıplamama. Bunun içinden düşmüyor muyum lan ben? Nasıl, ne değişikmiş. Bakın arasına giriyorum ama düşmüyorum. Aa, ne oluyor? Allah! Aa, ben ne kadar sakatım ya. Neyse devam ediyoruz. Hiç sıkıntı yok. Şuna bir hayır diyeyim. Aa, nasıl öldüm? Bu ne? Aa, aa. Ne oluyor lan? Aa, şaka gibi. Çok eğlenceli. Abi nasıl çıktım lan ben oradan? Neyse. Neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Evet. Bizim bir tane arkadaş vardı beni bekleyen. O nerede? O galiba beni beklemeyi kesti. Evet, öyle oldu büyük ihtimal. Ama sıkıntı yok. Biz ona yetişebiliriz. O yüzden devam ediyoruz. Aa, o arkamda kaldı galiba. Evet. Arkadaşlar o arkamda kaldı galiba. Şöyle bir bakalım. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Biz videoda olduğumuz için abi ben kaç kez neyse cevabını veriyorum. Ve çok fazla videolarda arkadaşlar diyorum. Evet, böyle bir takıntılık oluyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aha, buradasın. Buradasın ama beni niye beklemedin? Abi sen uçuyorsun ama sen yürümüyorsun ki, sen uçuyorsun. Sen burada nasıl düştün anlamadım ki. Sen beni beklemedin, bu sefer ben seni beklemeyi... Abi çok hızlı. Gördünüz mü? Aşırı hızlı. Hile var. Abi niye böyle ya? Herkes hile mi kullanıyor anlamıyorum ki. Geçen de takipçim var ya arkadaşlar. Doors oyununu oynuyorduk. Yeni güncellemeyi. Bir hızlı koşuyor var ya, görsünüz. Çok güzel eğlenceli gidiyordu ama sonunda öldü galiba. Ya da ben öldüm. Aa, ben ölmüştüm. O ölmedi. O biraz geride kalmıştı falan. Ben de onu öldü sanmıştım. Sonra ben öldüm. <laughs> Evet, onu beklemiyoruz ama o gelir birazdan. Aynen, hala gelmedi ama. Enteresan. Evet, burada ne varmış bakıyorum. Şöyle, evet. Ya buralar çok basit ya. Çok basit ya. Evet, merdivenden yukarı doğru çıkacağız da abi bu çıkılmıyor ki bu merdivenden. Zıplamam mı gerekiyor anlamadım. Evet, sola işaret ediyor. Bir de fake'miş. Bir dakika arkadaşlar, burnum ka- kaşınıyor. Burnumu karıştıracağım bir dakika.
Evet, oklar inşallah doğru gösteriyordur yolumuzu. Aynen aynen ya, doğrudur abi yani. Niye yalan ki? Ben hep kötü düşünüyorum arkadaşlar. Benim böyle bir takıntılığım. Aa, bu ne? Bu kim? Bu kim? Ne yapacağız? Ne yapacağız lan? Tüpünü mü alacağım? Tüpünü mü alacağım? Bakayım bir. Yo, tüp alamıyorum. Ne yapacağım peki? Merdiven alabilir miyim? Yo. Aa, gelme. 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 Heh, tamam. Tamam. Bunu alacağım şimdi. Aldım anahtarımızı. Ee, niye gitti o? <laughs> Niye gittin lan sen? Niye gittin oğlum? Gelsene. Yemiyor mu? Ha? Gelsene oğlum. Gelsene. Niye gelmiyor? <laughs> Yanına gitsem ne olur? Ölür müyüm? Yo, ölmüyorum. Dur bir de yüzüne bakacağım şöyle. Buradayım lan, burada. <laughs> Aa, nerede? Aa, anahtarı almıştım değil mi ben? Hangi kapıyı açacağız şimdi? Anlamadım ki. Bir dakika, demek ki buradan geçeceğiz. Evet, kesinlikle buradan geçiyoruz aynen. Evet. Geçelim. Bastım. Açılmıyor kapı. Heh, açıldı. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız burada? Ne yapacağız? Evet. Hiç sıkıntı yok. Hiç. Evet, zıpladım bir kez, şöyle geldim. Tamam. Burası böyleymiş. Şimdi burada ne yapacağız? Burası da zıplatıyor bizi büyük ihtimalle. Aa, aa. Tamam, hiç sıkıntı yok. Bakın ne sağ ne sol. Dümdüz beni götürecek. Oha, ne ara geldim lan? Öldüm mü yoksa? Aa, ölmüşüm. Ben de geçtim sanıyorum arkadaşlar, ölmüşüm. Şöyle geri birazcık. Şöyle duvara mı yaslasam? Aynen, duvara yaslanacağım. Tamam. Full duvar arkadaşlar. Full duvar yapıyoruz bu arada. Şuradan geçelim bu sefer de. Evet. Aa, niye böyle oldu ha? Bug'da kalıyor arkadaşlar. Bakın duruyor ara sıra. Neyse, sıkıntı yok. Şuradan mı geçecektik? Evet. Burayı da tamamladık arkadaşlar. Şöyle burayı da hızlı bir şekilde atlatalım. Neresi kaldı? Aa. Buzdağı. Aa, ne oluyor? Ha, tamam. Vur. Ölmüyor. Ölmüyor. Al işte ya arkadaşlar. Ölmüyor ya. Bunu da kazanamayacağız. Ha, geri... Abi ölmüyor. Arkadaşlar benim hatam yok. Bak vurmuyorum, olmuyor ya. Ha, gidiyor. Aha, oluyor. Vallahi oluyor. Tamam ben. Çok güzel. Karın kasına bak. Kardeşim senin karın kasın varsa benim de karın kasım var. Yani ayıp oluyor. Böyle gösteriş yapma. Ben gösteriş yapıyor muyum? Daha doğrusu yapıyorum arkadaşlar. Benimki daha belli. Ay bu müzik telifli midir ya şimdi? Ha, telifliyse ben abi oyunu bırakırım, haberiniz olsun. Yani şu müzikleri artık telifle yapmayın. Ha, sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor. Görüyorsunuz. Hep bak bak başka yerlere gidiyor ya. Ayıp ya. Ya nereye gidiyor mermi? Gitsene ya. Abi bizi niye uğraştırıyorsun ya? Öyle ya, al al işte. Al, al işte ya. Al işte ya. Neyse arkadaşlar, canı yüzde azmış. Canı yüzde azmış arkadaşlar. Ben ölsem daha iyiydi o zaman. Evet. Vuruyoruz. Azalıyor. Ben su mu atıyorum? Hamburger atıyorum. Aa, yemek atıyorum. Abi oruçlu oruçlu karnım acıktı. Niye öyle bir şey yaptırıyorsunuz ya? Aa.
Kazandık. Evet arkadaşlar, kazandık. Yaşasın. Evet, birinci olduk. Şuradaki anahtarı alayım. Şöyle bir açayım kapıyı, bakayım ne olacak. Kapı açılmıyor arkadaşlar. Bakıyorum şöyle. Niye açılmıyor kapı? Demek ki e, burada bitmiş video. Ay, daha doğrusu oyun burada bitmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Daha doğrusu oyun bu kadardı ve oyun bu kadar olduğu için video da bu kadar oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya denk. Hoşça kalın. Bay bay.